Ünlü keman virtüözü İlyas Tetik hayatını kaybetti. Aslında onu ekranlardan, şarkılarından, kulaklarımızı pasını silen birbirinden güzel bestelerinden dolayı hepimiz çok yakından tanıyoruz. Ama öyle bir an var ki işte İlyas Tetik o anın görüntüleriyle Türk halkının aklına Ebru Gündeş'in hayatını kurtaran adam olarak kazınmıştı. Ebru Gündeş'in bir dönem kameralar kayıttayken geçirdiği beyin kanamasını hatırlıyor musunuz? İşte o anlarda Ebru Gündeş'i kolları arasına alan o adam, o dönemde Ebru Gündeş'in sevgilisi de olan başarılı keman virtüözü İlyas Tetik'ti. İlyas Tetik henüz 13 yaşında ilk kez eline aldığı kemanını kendine ders verecek bir öğretmen olmadığı için kendi kendine çalışarak öğrendi. Keman çalmayı kendi kendine öğrenen İlyas Tetik bu azmin sonucunu yıllar sonra keman virtüözü olarak aldı. Çocukluk yılları boyunca hayali memleketi olan İzmir'den İstanbul'a gelip bir stüdyo müzisyeni olmaktı ve uzun çabalardan sonra bunu başardı İlyas Tetik. Albüm yönetmenliği de yapan İlyas Tetik ilk yönetmenliğini Tüdanya'nın Seni Sevmeyen Ölsün adlı en çok satan albümüyle yaptı. Albüm yönetmenliği yaparken bir yandan da beste çalışmalarına ağırlık veren İlyas Tetik, Seni Buldum Ya, Yıllarım Hayatıma Yazsam Roman Olurdu, Yağmurlu Bir Günde Doğdum Anamdan, Bulunur Elbet gibi çok sevilen eserlere imza attı. İlyas Tetik'in albümünde müzik yönetmenliği yaptığı yıldızlar arasında Mahsun Kırmızıgül, Müslüm Gürses, İbrahim Erkal, Harika Avcı, Sibel Can, Zeki Müren, Muazzez Abacı, Müşerref Akay, Gönül Akkor, Faruk Tınaz, Ahmet Kaya, Gönül Yazar, Ebru Gündeş, Petek Dinçöz ve Şevval Sam gibi daha nice isimler bulunuyor. Usta müzisyen ayrıca Sezen Aksu, Orhan Gencebay, İbrahim Tatlıses, Ferdi Tayfur, Ajda Pekkan, Tarkan, Sertab Erener, Levent Yüksel, Özcan Deniz gibi birçok sanatçıyla da aynı sahneyi paylaştı. İlyas Tetik yılların getirdiği birikimi Kalan Müzik etiketiyle yayınladığı ilk solo albümü İstanbul'da Bir Keman'da toplamış ve birbirinden farklı tarzları kendi perspektifinden yansıtmıştı. Başarılı keman virtüözü olarak Muazzez Ersoy'la bir araya gelmiş ve kemanıyla Ersoy'a bu şekilde eşlik etmişti. İşte İlyas Tetik'in son görüntüleri.